Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün konumuz metaverse. Metaverse nedir? Birazcık bundan bahsedeceğiz. Sonrasında blockchain kavramıyla metaverse kavramı nasıl kesişiyor ondan birazcık bahsedeceğiz ve hangi projeler Metaverse'de potansiyelli bundan bahsedeceğiz. Bu iş zengin edecek mi? Evet, bu iş birçok kişiyi zengin edecek ancak bu iş birçok kişiyi de batıracak. Buna da dikkat etmemiz lazım. Biraz bunlardan da bahsetmeye çalışacağız. Öncelikle videoyu beğenirseniz beğenmeyi, sonrasında da kanala abone olmayı unutmayın bu tarz içerikler için. Çünkü bu kış güzel geçecek, bomba gibi geçecek Ayhan Kayan YouTube kanalı için. Öncelikle metaverse nedir? Metaverse aslında öteki evren, evrenin ötesi gibi çevirenler var. Yani başka bir dijital evren gibi düşünebilirsiniz Metaverse'ü. Bu Metaverse yeni bir kavram ama hayır, Metaverse çok önceden beri olan kavram. Çok önceden kitaplarda geçen bir kavram. Peki Metaverse ilk defa dijital platforma mı taşınıyor? Hayır, aslında bakarsanız uyduruyorum Age of Empires da bir Metaverse platformdu. Ya da bakarsanız Game of Thrones yaratılmış bir Metaverse'te bir diziydi. Ya da en güzel Metaverse örneği bana sorarsanız GTA Vice City, GTA San Andreas. Orada San Andreas denilen bir sitede aslında bir şehirde siz yaşıyorsunuz. Orada uyduruyorum alışveriş de yapabiliyordu. Adam giysi de alabiliyordu. Araba da alabiliyordu. Sinemaya gidiyor biliyordu. Striptease club'a gidebiliyordu. Orada harcamalar yapabiliyordu. Ya da polis karakoluna gidiyordu. Aslında bu da bir metaverse'tü. Hatta orada belli markalar vardı. Belli marka arabalar, belli marka yiyecekler, giysiler falan. Peki neden şimdi yeni çıkmış gibi bu konuşuluyor? Çünkü blockchain ile entegre olmaya başladı. Peki blockchain ile entegre olması neden bizi heyecanlandırabilir? Aslında orada şöyle bir şey var. Heyecanlanmamız gerekiyor. Evet, çünkü GTA Vice City dediğimiz yerde bu uyduruyorum. Eğer GTA Vice City yapan firma Burger King'le anlaşırsa sizin karakteriniz sadece gidip Burger King'de yemek yiyebilirdi. Ya da bir sinema şirketi ne diyeyim? İşte bu Spider-Man'in olduğu filan Marvel uydurayım. Marvel'ı karakterleriyle Marvel'la anlaştıysa eğer GTA Vice City yapan yatırımcılar sizin Marvel karakterindeki bir çizgi roman karakterini o Metaverse'ünüzde görebilirdiniz. Ancak blockchain ile ne olacak? Öncelikle belki de yeni bir dijital bir tane firma çıkacak, dijital bir dünya yaratacak ve orada gidip Adidas blockchain tabanlı bir şirket, blockchain tabanlı bir dükkan açabilecek. Ya da bir NFT, ASICS mesela biliyorsunuz, belki duymuşsunuzdur. ASICS NFT bir market açtı. NFT ürünler açtı daha doğrusu. Şöyle yaparsam çıkar herhalde.
Bakın ASICS'in NFT bir marketi var. Belki de o Metaverse'te bu ASICS'in NFT marketinden gidip alışveriş yapacaksınız. Bu olabilir. Çünkü dediğim gibi bu blockchain'de olunca artık çok daha fazla özgürleşmiş oluyorsunuz. Ancak mesela uyduruyorum GTA Vice City'nin yapımcılarında orada dolarla alışveriş yapabileceksiniz. Ama burada platformun kripto parası olabilecek ve siz belki de o metaverse içindeki bir ülkeye gittiğinizde de aynı kripto parayla yapabileceksiniz. Ya da bir dükkan, sinema salonu gittiğinizde de aynı parayı harcayabiliyor olacaksınız. Ya da işte bu Fortnite'da doğru söylemiyor olabilirim ama nasıl diyeyim, Selena Gomez mi yapmıştı ya? Selena Gomez Metaverse ya birkaç Jeff Gomez mi yapmıştı? Bilmiyorum, birkaç hatta şöyle durdurayım. Bakın The Weeknd TikTok'ta sanal bir konser yapmıştı. Onun videosunu açtım şu an. Belki de sizin o Metaverse platformunda ya da bir kripto blockchain projesinin oluşturduğu Metaverse platformunda konserler olacak. O açıdan gerçekten önemli. Ancak bunun riskleri ne? Örnek veriyorum, GTA Vice City'den örnek verdim. Ancak GTA Vice City gibi bir oyunu yaratmak milyar dolarlar ve birçok efor gerektiren bir şey. Bu zaten çoğu popüler gördüğünüz işte Work neydi bu Call of Duty gibi oyunları yaratmak da çok büyük eforlar ve milyarlar gerektiren, arkasında çok ekip gerektiren, kolay olmayan bir şey. Ancak blockchain projelerinde ve kripto projelerinde şöyle bir büyük bir sıkıntı var. Projeler daha başlangıç aşamasından o kadar büyük paralar kazanıyorlar ve yapımcıları, CEO'ları, kurucuları o kadar çok zengin oluyorlar ki bunu devam ettirme motivasyonu bulamıyorlar. Yani adam direkt milyarder olduğu için bir ekip bulup da böyle büyük projeler yapmaya yeltenmiyor ki Metaverse dediğimiz şeyin de çok çok büyük bir proje olduğunu unutmamak lazım. O yüzden maalesef birazcık potansiyelli bir proje yürüdüğü gibi sahiplerinin aklı çelinebilir ve tembelleşebilirler. Buna da çok dikkat etmek lazım ve bu yüzden diyorum ki birçok projede daha başlamadan batacaktır. Mesela örnek vermek gerekirse 2017'de ben bu piyasaya girdiğimde Vibrate diye bir platform vardı ve adamlar Spotify'a rakip olacaklarını söylüyorlardı. Gerçekten iyilerdi. Web siteleri her şey iyiydi. Ancak sonrasında baktığımda adamlar hiçbir ürün vermediğini gördüm ve görüyorsunuz fiyatı all yapalım.
Böyle bir fiyat grafiğiyle karşınızdayım. Şurada alanlar ki ben de burada alımlar yapmıştım. Gördüğünüz gibi parasını amorti etme şansı kalmadı. Aslında potansiyelliydi. Arkasında ekip de vardı ama adamlar yatışa geçti. Buna da lütfen dikkat edin. Peki dikkat çeken, evet videonun kaçıncı 6. dakikasına gelirken dikkat çeken projelerden bahsedeceğim. Belki de ilerleyen aşamalarda bunları sıralamaya koyarım. Ancak şu anki Metaverse projeleri o kadar taze olduğu için çok bir sıralama yapılamıyor. Ben öncelikle şunu söylemem lazım. Henüz bebek bir kategori olduğu için birazcık riskli yatırımlar yapılabilir olduğunu söylüyorum. Bu yüzden de Binance'e zaten çıkmış Metaverse projelerinin zaten çok fazla fiyatlandığını göreceksiniz. O yüzden bence özellikle Gate.io, videonun altına referans linkini koyacağım ve kucoin, bu iki borsaya üyeliğinizin olmasını önereceğim. KuCoin'in de referans linkini videonun altına koyacağım ve bu iki borsaya üye olup kimlik doğrulamalarınızı yapmanızı önereceğim sizlere. Çünkü bunlara girmeden buralardan yakalamak lazım. Zaten ilk vereceğim örnekte de bunun önemini göreceksiniz. Binance'e çıkmış bir projeyi yakaladıktan sonra öyle 100x falan yapmanız artık öyle bir devir kalmadı. Hani Binance'deki bir kripto paradan öyle 100x'ler yakalamanız şu devirden sonra çok zor. Onu söylemek zorundayım. O yüzden mümkün olduğunca Gate.io, kucoin, hatta MetaMask edinip Uniswap ve PancakeSwap gibi platformlardan da artık kripto para almayı etmeyi öğrenmeniz gerektiğini söylemem lazım. O yüzden kesinlikle Gate.io ve KuCoin'e üye olun. İlk söyleyeceğim, ilk söylemeden önce de şunu söyleyebilirim. Bakın şurada kategorisine girerseniz CoinMarketCap'tan buradan Ctrl F ile Metaverse derseniz arkadaşlar zaten burada kategorisi var. Buradan Metaverse projelerini hepsini değil ama bir kısmını görebilirsiniz. Bakın burada benim de listemde yer alan önemli projeler var. Bakın buradaki ilk dördün zaten arkadaşlar Binance'da listelendiğini ve büyük hacimlere ulaştığını, bakın hacim farkından da zaten Binance'da listelendiklerini görebilirsiniz. Burada AXS potansiyelli bir proje. Ancak ben tam bir Metaverse kavramına çok uyduklarını düşünmüyorum. İyi bir proje olduğunu ve zaten beni Twitter'dan takip edebilirsiniz. Twitter'da da AXS'ini aldığımı ve bana çok güzel kar getirdiğini de söylemiştim. AXS bir NFT ve oyun platformu. Metaverse'ü içinde kendi karakterlerinizle diğer karakterlerle savaşabiliyorsunuz ya da sanal karakterlerle savaşabiliyorsunuz ve buralardan paralar kazanabiliyorsunuz. Kripto paralar kazanabiliyorsunuz. Hatta şunu da söyleyeyim. Onu ayrıca araştır, hatta belki ayrıca video da çekeyim, not alayım ancak AXS'nin şöyle bir şey var. Benim kullanan arkadaşlarım var. Buraya yatıracağınız bir 1000-2000 dolar ile arkadaşlar her ay 2000-3000 lira para kazanabilirsiniz. Sadece burada oynadığınız oyunlarla. Zaten fiyatının yükselmesinin nedeni de bu. Adamların platformu ve oyun mantığı çok güzel. Hep derim zaten gaming ile bu blockchain proje, blockchain çok uyumlu ve AXS bunu çok güzel kullanan bir proje. Keza geriye gelirsek burada Enjin de güzeldir, Mana da güzeldir. Ancak ben Metaverse'e şu Sand'ı çok yakın buluyorum ve Sand'ın bu fiyatının da Eğer doğru geliştirmelerle, temel anlamdaki doğru hamlelerle yükseleceğini düşünüyorum. Çünkü Sand bakın tamamen sanal arsaları aldınız. Aslında bu metaverse kavramını ilk oluşturan ve en güzel oluşturan projelerden biri. Bu Sand'ı kesinlikle araştırmanızı ve bu metaverse için ileride metaverse popülerleşirse bu Sand'ın da kesinlikle popülerleşeceğini söylememde fayda var arkadaşlar. Şimdi benim listemde yer alan bu Sand'ı zaten IX'yi, Binance'te falan olanlar biliyorsunuz arkadaşlar. Ancak bunlar dışında dikkat çekenler Atlas arkadaşlar. Atlas projesi Solana ekosisteminde olması zaten bence bir avantaj. Birçok borsada var ama hala Binance'de yok. Binance'e gelir kafasında bir yatırım yapmanızı kesinlikle önermiyorum. Çünkü Binance'de olmayan birçok projenin de olduğunu söylemem lazım. Bu Atlas'ı her Metaverse videosunda göreceksiniz zaten. Herkes bu Atlas'ı anlatıyor. Ancak şunu söylememde fayda var. Evet, şu an için site ve grafikler ve marketplace'i çok güzel. Eyvallah. Oyna deyince de bize bir şeyler sunmaya çalışıyor. Hatta burada böyle bir tane Solet, bu Solana ekosisteminde olduğu için bir Sollet.io gibi bir Solana'ya bağlı bir cüzdan edinmenizde fayda var. Bence zaten Sollet.io'nun da kesinlikle olması lazım. Burada işte sizden bir karakter almanızı falan isteyecek. Ancak şöyle söyleyeyim, ben henüz oyun aşamasını geçen denedim. Çok bir deneyemedim ve şu fiyatlar, işte oyun oynayabilmek için birkaç satın alma yapmanız gerekiyor. Bunlar da pahalı şeyler. Bir envanter edinmeniz gerekiyor. Ancak bunu geliştirdiklerinde şu an potansiyeli olduğunu söylemem lazım. Ama %100 Star Atlas tutacak diyemiyorum tabii ki, ama şöyle grafiklere ve siteye baktığımızda ve oyun yapısına baktığımızda evet, potansiyelli bir proje, kesinlikle gözleme alın diyorum. Atlas'ı birinci olarak anlattım. İkinci anlatacağım proje arkadaşlar, bana da çok güzel para kazandıran ve kucoin hesabı açın dememe neden olan Blocktopia projesi. Tam bir metaverse projesi. Potansiyelli bir proje ve Polygon altyapısı onu yine eşsiz kılan bir şey arkadaşlar ve bakarsanız NFTs kısmına gelirseniz yavaş yavaş böyle arsalar, arsa mı demem lazım bunlara, konumlar mı demem lazım bilmiyorum, bloklar satmaya başlıyor ve bu bloklar üzerinde belki de ileride neler olacak? White paper'ı çok heyecan verici, light paper'ı pardon çok heyecan verici ve ön satışına katılanları gerçekten zengin etti arkadaşlar. Ben ön satışına katılmamıştım. Bu projeden geç haberim oldu. Ancak ne oldu? Bu projeden geç haberim olmasına rağmen ön satışta kucoin hesabım vardı. Kucoin hesabıma hemen para attım ve 0.3'lerden bunu aldım ve şu an getirdiği kâra bakarsanız gerçekten çok iyi. Ve bakarsanız sadece büyük borsalardan kucoin ve QuickSwap'ta var. %95'i de KuCoin'de ve hacmi de tek borsada olmasına rağmen gayet iyi. Aynı zamanda Twitter fenomenlerinden Celcoin'in de şöyle bakayım.
Bloktopia ile ilgili çok paylaşımlar yaptığını görebilirsiniz ki Celcoin'in paylaşım yapmasının da önemli. Çünkü 500 bin takipçili bir hesaptan bahsediyoruz. Bakın şöyle gelelim. Bakın Bloktopia ile ilgili birçok paylaşım yaptı. Gerçekten Metaverse kavramıyla uyan önemli bir proje. Bir başka önemli kısmı da Twitter'daki yani sosyal medya gücü. Bakın böylesine yeni bir proje için şimdiden 100 binden fazla takipçileri var. Ben açıkçası yani yatırım tavsiyesi olarak söylemiyorum ancak Bloktopia'nın bu fiyatların da üstüne çıkacağını düşünüyorum. Çünkü bakın 200 milyar bu fiyat için hala market cap hacmine baktığımızda birazcık potansiyelli olduğunu, özellikle Gate.io gibi borsalarda listelenebileceğini düşünüyorum. Bloktopia kesinlikle takibinizde olsun. Bunun için kucoin'e üye olmanız lazım. Referans linkini videonun altında paylaşacağım arkadaşlar. Video 12-13 dakika olduğu için ben bu videonun ikinci kısmını çekmek istiyorum. O yüzden bu ilk bölüm olsun. İkinci bölümde de diğer coinlere mi değinsek yoksa burada mı bitirsek? Hayır, ben bu videoyu hızlıca bitireyim. Birazcık uzun olacak ama sabırlı bir şekilde buraya kadar izleyen zaten izlemeye devam eder diyorum. Dikkat çeken bir başka projem var arkadaşlar. Starle diye bir proje. Bu henüz çok bebek bir proje. O yüzden bunu da takibinize almanızı öneriyorum. Ancak başta yarattıkları ve white paper'ına bakarsak ve beta sürümdeki marketlerine bakarsak birazcık potansiyel içerdiğini söyleyebiliriz. Ancak burada hem play kısmına girdiğimizde hem universe kısmına girdiğimizde hala beta aşamada olduğunu görüyoruz. Burada ürünleri falan yapmışlar. Bu ürünlerin de grafik olarak güzel ancak bunlar beta. Yani bunları sadece takibinize alın diye söylüyorum. Çünkü hepsi is coming soon. Ancak bu is coming soon'dan itibaren mesela uyduruyorum şuraya gidip play dediğimizde bize bir şeyler sunarlarsa bu 2700 olan market cap hacmi ne olur? Yukarılara doğru çıkar arkadaşlar. O yüzden takibimizi alacağız. Zaten birçok borsaya da olduğu için bu birazcık güven veriyor. Shiba Swap'ta bile varmış. Neden güven veriyor? Yani bu borsaları bir şekilde tavlamışlar. Daha büyük yerlere de gelebilirler arkadaşlar. Bu projede lütfen takibinizde olsun. Beni heyecanlandıran güzel bir projeden geleceğim. Bu tam bir metaverse değil ancak Senso. Dostlar, Senso. Bunu sevdiğimiz kripto para fenomeni eskiler bilir. Mark da paylaştı. Bu VR ile yani dijital metaverse demişler. Bunu Mark da kolay kolay bir projeye uyacağını da öveceğini de düşünmüyorum. Ancak burada VR ile bu metaverse olayını birleştirmişler ve çok güzel iş ortaklıkları olduğunu görüyorum. Arkasında anonim bir kişinin olmaması da yine bir avantaj. Çok güzel bir partnershipleri de var. Ve kullanıcı sayıları da gerçekten çok iyi. Yaptıkları videolar falan çok iyi.
Yani Senso kesinlikle takibinizde olsun. Benim şu an Senso yatırımım yok ancak alacağım. Onu söyleyeyim. KuCoin'den ben de almayı düşünüyorum. Çünkü bu videonun hazırlığını yaparken daha 72 0.72 olan Senso yine yükselmiş. Yani alıp birazcık köşeye koymayı düşünüyorum. Senso da lütfen takibinizde olsun. Yine güzel bir projeyle geliyorum. DV bunları böyle bir listeleyip size tekrardan güzel bir video yaparım arkadaşlar. Division Network. Bu da güzel ortaklıklarıyla dikkat çekiyor ve Market Cap'ta da ilk 400'e kadar ulaşmış. Gate.io borsasından bulabileceğiniz bir Metaverse projesi. Bakın bu aslında tam bir Metaverse projesi. Böyle nasıl diyeyim, bir oyun vardı, Warcraft mıydı neydi? Onun gibi bakın böyle bir sanal bir alemde karakterleri, avatarları oluşturabileceğiniz ve bu avatarlarla işte görevler yapabileceğiniz, oyunlar oynayabileceğiniz, alışverişler yapabileceğiniz bir platform sunmuş size. Bakın iş ortaklıkları da dolu dolu. Ancak tabii ki de bir ürünler, bir şeyler sarmaları lazım. Bu projeyi öyle çok incelemedim. Bunu inceledikten sonra da dediğim gibi güzel güzel bir sıralı liste yaparım. Bakın arkasının anonim olmaması da gayet gayet önemli. Tabii bu kişileri gidin araştırın. Bakın yatırım yapmadan önce ve kendi yatırım kararınızı verin deyip arkadaşlar bu videoyu da bitireyim. Güzel, faydalı bir video olduğunu düşünüyorum. Umarım faydası olur. Umarım güzel kazançlarınız olur. Kanalıma abone olmayı ve kendi keşiflerinizi de videonun altına yorum yapmayı unutmayın. Ayrıca beni Twitter'dan takip ederseniz de mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın.